Tahmin Dünyası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün için paylaşım yapmayacaktım. Ancak içime sinen birkaç tane maç çıkarttım. Keyifli bir şekilde değerlendirebiliriz görüşündeyim. Bir tane ideal kupon paylaşacağım arkadaşlar. Sizlerin de içine siniyorsa o kuponu değerlendirebilirsiniz. Bir de çıkarttığım maç tahminlerimi sizlere önereceğim. Eğer içinize sinerse o maç tahminlerimden de kendinize bir kupon oluşturabilirsiniz. Ya da MBS 3 olsa dahi canlıda tekten veriliyor bu maçlar. Canlıdan da değerlendirebilirsiniz maçların gidişatına göre. Keyiflik olacak yalnız, ona göre mislilerimizi düşük tutarak değerlendirelim. İlk maçımız Finlandiya'dan Inter Turku maçı saat 18'de 6'da başlayacak. Toplam gol 2.5 gol üstü diyorum ben bu karşılaşmaya. 1.63 oranı var. İkinci maçım Romanya 1. Ligi'nden Sepsi Os maçı. Saat 18.30'da 6.30'da başlayacak. Maç sonu 1-1.31'den değerlendirilebilir. Sepsi maçı kazanacaktır. 2-0'lık bir galibiyet bekliyorum buradan. Ev sahibi 1.5 üst 1.58 orandan değerlendirilebilir. Ben kuponun birini ev sahibi 1.5 üst 1.58 orandan değerlendireceğim. Zaten kuponumu birazdan paylaşırım. Diğer maçım İzlanda'dan olacak Valur maçı. Maç sonu 1'e 1.26 oran açılmış. Buna ben ev sahibi birinci yarı 0.5 üst diyeceğim. O da 1.29'a düşmüş. 1.35'lerdeydi. Ev sahibi birinci yarı 0.5 üst diyelim bu karşılaşmaya. 1.29 oranı var. Diğer maçım İrlanda 1. Liginden Kerry maçı. Buna da deplasman maçı kazanır. 1.31 oranı var. Ben buna deplasman 1.5 üst diyorum. 1.32 oranı var arkadaşlar. Deplasmanın 2 gol atacağı görüşündeyim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Son maçımızı yine İrlanda 1. Liginden olacak Athlone maçı. Burada ev sahibi maçı kazanır. 1.27 oranı var. Buna da ev sahibi birinci yarı 0.5 üst demek istiyorum ben. 1.34 oranı var arkadaşlar. 21.45'te oynanacak bu maç. Atlanta maçı 21.45'te başlayacak. Ev sahibi birinci yarı 0.5 üst diyorum ben. 1.34 orandan. Bir kupon oluşturalım arkadaşlar. Buradan. Sepsi ev sahibi 1.5 üst 1.58. Athlone birinci yarı 0.5 üst. Ev sahibi birinci yarı 0.5 üst 1.34 oran. Inter Turku'ya toplam 1.5 üst diyorum. 1.2 orandan. 2.5 gol üstü bahis almıştık. Diğer iki maçta birleştirdiğimizde bunu 1.12'den tamamlama maçı şeklinde, kuponu tamamlama maçı şeklinde toplam 1.5 üst alalım. 2.37'li oran yaptı arkadaşlar bu kuponumuz. Sepsi maçına ev sahibi 1.5 üst, Athlone ev sahibi birinci yarı 0.5 üst, Inter Turku toplam 1.5 üst, toplam 2.37'li kuponumuz oluşmuş oldu.
İsterseniz değerlendirebilirsiniz ya da diğer tahminlerimden seçerek kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Keyifli olacak. Ben yine de kazanacağını düşünüyorum. Dün YouTube'da kötü bir günümüz oldu. Canlıdan da kötü başladık ama Instagram sayfamızda kurtarma canlılarıyla peş peşe 5'te 5 yaparak kayıplarımızı kurtarıp düşük miktarda olsa kâra geçtik. Bugün de keyifli bir şekilde değerlendirelim. Umarım güzel bir gün geçiririz. Şans bizimle olsun.